Türkiye'yi Bitcoin'le tanıştıran yeni neslin destekçisi BTC Türk MetaTalks'u sunar.
Selamlar herkese. CoinDesk Türkiye'nin MetaTalks'unun ikinci bölümündeyiz. Geçen hafta başladığımız sohbetin devamında Bager Akbay ile beraberiz. Kendisinin farklı konulardaki uzmanlıkları, öngörüleri ve bilgileri var ve tek bir programda sohbetimizi tamamlayamadık. Gerçekten heyecanlı giden ve farklı sektörlere, toplumun ve hayatın farklı noktalarına dokunan sohbetimize bu hafta kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Hoş geldin Bager.
Hoş bulduk.
Şimdi biz teknoloji adaptasyon çok hızlı bir ülkeyiz.
Hı hı.
Bu hem çok avantaj hem çok dezavantaj.
Evet.
Seneler önce İngiltere'deyken ben teknoloji kurumsal tarafındayken burada da orada da çalışan bir müşterim çok güzel bir şey söylemişti Türkiye adına. Bir şeyi denemek için yeterli küçüklükte, çünkü ters giderse küresel organizasyonu çok etkilemiyor ama yeterli büyüklükte, çünkü büyük bir ülke aynı zamanda ve teknolojiye meraklı bir ülke.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi demin işte kripto dünyaları söyledin. En çok içinde olan ülkelerden bir tanesiyiz.
Evet.
Onun yanında işte Metaverse haberleri belki en çok çıkan ülkelerden bir tanesindeyiz.
Evet.
Aynı zamanda bir şey ters giderse, o risk kısmı giderse muhtemelen ilk etkilenecek ülkelerden bir tanesindeyiz.
Evet.
Tam tersi fırsatı da yakalarsak benim kafamda hep şey soru işareti var. Belki de ilk doğru iş modelleri burada mı denenip uluslararasılaşabilir?
Hı. Ya bizde yazı haricindeki her model ilk olarak denenebiliyor. Yazıda bir problem var. Ya matbaada da var. Aynı şey bu çağrı cihazlarında da vardı. Hatırlar mısın bilmiyorum. Çağrı cihazı Türkiye hiç uğramadı.
Hiç kullanmadım. <laughs> Evet.
İşte yani Türkiye gelmiş. Çünkü yazıyla ilgilenmiyorduk yani ama görüntülü ve sesli haberleşme, dedikodu, sohbet falan buralarda kritiğiz.
Pas geçti.
Yani hani Facebook'un Türkiye'de aslında yani yaygınlaşması sebebi görsel olması ve dedikodu ve ilişkiler üzerine kurulu, sohbet üzerine kurulu olması aslında. Muhabbeti seviyoruz yani illa dedikodu diye dediğime bakma yani kötü anlamda demiyorum. Muhabbeti seviyoruz. Bu tip yerlere izin veren yapılar hoşumuza gidiyor. Yani televizyon programlarımız bile aşağı yukarı bunlar gibi baktığımızda. Evet bu tip yapılar okey ama şey başka. Kanunların belirlenmesi ve oradaki yapıların kurulması ama olabilir. Yani Türkiye'de birçok şey denenebilir. Türkiye'de birçok aslında üretici de var bu konuda. Üreten yani sonuçta biz çoğunun hani ismini bilmiyoruz. Yurt dışında çalışıyor birçoğu falan ama bu alanlarda üreten bir sürü kişi var. Ben biliyorum mesela akıllı sözleşmeler, işte hizmeti veren Türk firmalar falan, bu alanda çalışan Türk sanatçılar, bir sürü üretici, mühendis, yazılımcı falan var bu alanda. Olabilir yani dediğin şey. Hem buralarda da değerli bir şey olabilir. Aynı şey benzer şeyler de var. Filipinler civarında falan oralardaki ülkelerde de ilginç benzer özellikler gözüküyor. Biraz da tabii şeyden dolayı da yani ulan buradan parayı vurur muyuz? Fırsat yani bir milli piyango bileti alma şeyimiz de var hani huyumuz da var. Ona da benzetiyorum biraz. Ama evet bence çok rahat Türkiye'de birçok alan test edilebilir yani. Ve insanlar da meraklı olur, dener bence yani. Teknoloji gerçekten o konuda şeyiz.
Esnafımız da öyle mesela. Yani geleneksel durur ama her tür teknoloji bir anda dener. O değişik ışıklandırmalar, yeni buzdolabı bilmem ne falan öyledir yani baktığında. O yüzden bence de açığız oralara.
Yani bu etkileşim değişik bir etkileşim olacak. İzlemesi ilginç bir etkileşim olacak. Bana çok telefon geliyor. Çok yüz yüze görüşme talebi geliyor. Çünkü yani uç teknolojilerle uğraşıyorum 20 küsur senedir. Eminim sen de öylesin.
Hı hı.
Ve hep ben şey diyorum. Dikkatli olun, planlı olun, şüpheyle yaklaşın ama hazır olun. Çünkü hiç umulmadık zamanda parçası olduğumuz değer zincirinin bununla alakalı bir talebi olabiliyor.
Evet, ben de bu arada hani demin pesimist gibi durdum bu olayla ilgili ama şunu söyleyeyim, tam tersine ben dalın diyorum. Ama çok para yatırmayın. Büyük ümitle girmeyin. Yani dalın, deneyin, yapın. Mesela adam diyor ki bana şimdi geliyor. Bager diyor NFT platformu kuracağız diyor. İşte böyle bir şey yapacağız. Sen bizimle gelir misin falan. Ben diyorum ki kaç NFT aldın? Ha ben daha hiç almadım diyor. Abi diyorum o zaman biraz al. Yani al bir elini kirlet. Bir al, sat, bak, üret. Farklı platformları dene, sonra konuşalım. Yani oradaki sorun orada. Yani dalmak çok iyi. Bizim o girişim yapmak, denemek, almak, hatta ufak ufak yaymak, birini kaybetmek. Aa, kaybedince ne oluyor? Birinin hacklenmesi. Ya o riski dağıtarak bunları yapmak çok iyi. Yani o yüzden bunlarda iyiyiz aslında. Bunları yapabiliriz. O yüzden ben de hiç temkinli davranmayın, deneyin diyorum ama ufak meblağlarla deneyin. Yani kaybettiğiniz zaman üzüleceğiniz bir şey olmasın. Orada ucuz bir arazi mi buldun? 20 dolara alabilirsin yani. Bir sakıncası yok bence yani. Hiçbir sorun değil. Ama şunu da bil ki çok abartırsan o teknoloji firmasına para kaptıracaksın yani. Ona dönüyor. Çünkü ilkinde bir 20 yani şey gibi. Mesela benim kızım şimdi 11 yaşında ve alışveriş yapıyor internetten ve arada kötü bir şeyler gidiyor. Kazık yiyor yani hafiften. Ve ben çok mutlu oluyorum bundan. Çünkü yani 20 lira kazık yemesi ilerideki 2000 lirada eğer doğru bir deneyime dönerse 2000 lira kazık yemesinden kurtaracak onu. Çünkü illa bu karşısına gelecek. Yani ben yanında uyarmıyorum mesela. Çok büyük bir meblağ değilse alsın. Ve sonra diyorum, sonra alıyor mesela. Diyorum internetten kızım bak böyle şeyler internette alınmaz. Böyle şeyler fiziksel alınır. Bazıları internette alınır. Yani kendi ayakkabıyı internetten alman için o ayakkabıyı çok iyi bilmen lazım. Ayağının sabit boy olması lazım. Ayağının uyduğunu, rahatlığını bilmen lazım diyorum. Çünkü sokağa çıkıyoruz. 20 tane ayakkabı deneyebiliyorsun. Böyle bir lüksün yok internet. Ya da iade sistemine çok güvendiğim bir mekanizma olması lazım falan filan. Bunları konuşmamıza fırsat verdiği için o 20 lira aslında bayağı ders gibi.
Tabii.
Yani o yüzden ben de şey diyorum yani dalın, deneyin, bakın, kurcalayın çok okey bence.
Ben de benzer şeyi kurumsallara diyorum. Yani dediğimiz söylediğin o PR etkisi çok önemli. Bazı kritik teknolojiler var. Onları söylediğin zaman, bunu yaptım ve bunu planladığım zaman hem aslında geleceğe bir pozitif mesaj veriyorsun.
Hı hı.
Gelecek teknolojilerle ilgiliyim, adapte olmayı planlıyorum gibi.
Evet.
O bakımdan yani insana dokunan her teknoloji ve insana dokunan her sektörün aslında test etmesi gereken bir alandayız. Kimi içeride test edecek kendi çalışanlarıyla, kimi dışarı çıkacak test edecek.
Evet.
Ben özellikle eğlence sektöründe Türkiye'de çok ilginç şeyler görebileceğimizi düşünüyorum. Çok meraklıyız çünkü.
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum. Ya bence de öyle ve birkaç projeye bakar. Bir proje olur, patlar, uçar gider, ardından tık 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 herkes dahil olmaya başlar yani.
Evet.
Çok hızlı bir şekilde büyüyebilir. Ben de aynı fikirdeyim. Yani 2 sene sonra bütün maçların biletleri NFT ile satılıyor olabilir yani.
Olabilir.
Ve hatta kara borsa izinleri de çıkmış olabilir. Yani tekrar satış.
<laughs> Kara borsa her işin illegalitesi de çıkabilir.
Çünkü hayır, kara borsası aslında NFT'de yazabiliyorsun ya koda.
Evet.
Yani firmada şey diyebilir, satma hakkım var, ben de komisyonumu istiyorum diyebilir. Yani kara borsayı yok edebilir ve anlamlı bir yere getirebilir. Sen de erken bilet almanın karını elde edebilirsin falan.
Tamam.
Otomatik dengelenmeler çıkabilir gibi gibi. Yani kontrata yazma şansımız var çünkü.
Ya ben geçen hafta bir uluslararası bir şey satın aldım. O senin dediğin o alayım deneyimlerde aldığım şey iki katına gitti ilk haftada.
Hı.
Çok küçük küçük bir şey, yani 5 dolarlık bir şey aldım. Bitti. Hemen 10 dolara resell value'su çıktı. Biter bitmez.
Süper.
O bakımdan çok ilginç. Yani ticaretini yapmak lazım ama yani ben hep şey diyorum. Yani denemediğin şey hakkında işini yapamazsın.
Kesinlikle.
Denemediğin şey hakkında fikir sahibi olamazsın. Bugün zaten yani kimlerle konuşalım Metaverse diye konuşurken ilk aklıma gelen kısa listede senin olmanın arkasında bu teknolojiyi en çok deneyimleyenlerden bir tanesi. Konuştuğum birçok şeyin arkasında bir yerdeki edilmiş tecrübe var.
Yani o okur yazarlığı var. Ben mesela şeyi çok yapmıyorum bu arada. Sahayla çok ilgiye girmiyorum. Ama bütün o alt kültürü takip ediyorum. Dedikodular nerede dönüyor, insanlar ne yapıyor, hangi platformları kullanıyorlar. Bir de gençlerle çok beraber şey yaptığımız için, iş yaptığımız için falan da ya da ders yaptığımız için onların da anlatıyor. Onlar da anlatıyorlar bana. Hocam şuna giriyoruz bu aralar. Şimdi bu var, buna gidiyoruz falan diye. Oradan da dedikoduları topluyorum biraz. Çok da seviyorum yani ne dönüyor, ne yapıyoruz ama şeyde bu FOMO'ya girmemek lazım. Hani bu kaçırma korkusuna girmemek lazım burada.
Hı.
Ya Metaverse öyle bir şey gibi gelmiyor bana biraz. Yani illa kaçıracağımız şeyler olacak ama çok zor oradaki dedikoduları yakalamak ve ana şeyi yakalamak. Ufak denemeler en iyisi. Çünkü ya bu Bitcoin'de bile öyleydi. Şimdi insan diyor ya zamanında işte Bitcoin'i 10 dolara alsaydım şimdi zengin olmuştum falan. Hayır, olmamıştın abi. 10 dolara aldın mı 30 dolara satardın sen o Bitcoin'i.
Muhtemelen.
Zengin olamazdın yani. Çünkü herhangi bir şey aldın mı 10 katına çıkınca satarsın yani, duramazsın. Ben Bitcoin 10 sent olduğu dönemi hatırlıyorum. Yani almaya çalıştığımı ve alamadığımı hatırlıyorum. Hani sonradan çok hayıflandım ah ah falan diye ama yok öyle bir şey değil. Yani bir tane bir şey alsan ve 10 katına çıksa hemen koşa koşa inecek diye korka korka satarsın. Yani kimse onun 100 bin katına çıkacağını falan tahmin edemez öyle bir durumda.
Beni müzikte profesyonelliğe taşıyan arkamdaki bu harika ekip. Profesyonelce kripto para satın almamı sağlayansa BTC Türk Pro. Siz de BTC Türk Pro'yu indirin, profesyonelce kripto para alıp satmaya başlayın.
BTC Türk Pro'da.
Türkiye'yi Bitcoin'le tanıştıran yeni neslin destekçisi BTC Türk MetaTalks devam ediyor.
Bir sorum daha olacak benim. Senin sevdiğin alanlardan biri yapay zeka.
Hı.
Meta'nın içerisinde insanın kendini oluşturması kadar muhtemelen biz makinelerin oluşturduğu karakterlere denk geliyor olacağız.
Hı.
Ne düşünüyorsun o alanda?
Yani botlar artıyor. Garip bir alan orası. Yani şirketler mesela şu an kullanmaya çalışıyorlar işte botları mesela yani bir işte teknik serviste bilmem ne falan. Orada şunu düşünüyorum. Tamamen altyapı olayı. Mesela işte Omniverse'de Nvidia şey diyor yani bot altyapınızı biz vereceğiz diyor. Yapay zeka. Ama şöyle yapay zeka şimdi tabii insanlar akıl falan diye anlıyor da öyle değil. Yani bir yol bulma da yapay zeka. Hani şuradan şuraya gideceğim yol bulması da yapay zeka. Ya da işte bir şeyin başka bir çözümü de yapay zeka. Dolayısıyla chatbot da öyle. Ben chatbotların çok gelişeceğine eminim. Yani %100 eminim. Çok büyük bir sektör. Ve sesli chatbot'un çok gelişeceğini düşünüyorum. Ve bizim gibi konuşacağını. Yani vurgularıyla.
Denk geldim ben geçen gün bir tanesine bu arada. Yani yakalayamıyorsun. Yani Vietnamcadan Türkçe'ye kadar da kataloğu vardı.
Şeyim var işte mesela Synthesia'nın video şeyini, yani text to video, evet.
Evet. Onu denk geldim.
Şimdi onlar ilginç mesela ama chatbot orada şey var. Metinden video seviyesinde şu anda. Ama chatbotlar bence çok gelişecek ve yani GPT-3 mesela isteyen girip test edebilir. GPT-3 açık şeye geçti, beta'ya geçti zannediyorum. GPT-3'te mesela chatbot yazabiliyorsunuz. Çok güzel konuşuyor falan. Hafıza problemleri var. Şu an hafızası düşük bizim aldığımız sistemlerde. Ama ben çok yakında çözüleceğini ve bunların bir altyapı olarak sunulacağını, yani yapay zeka modülleri o şeyin, dünyanın, Metaverse'ün altyapısı olacak. Sen de evinde, atıyorum orada Metaverse'deki evinde bir botun varsa onu oraya bağlayabileceksin. Ama bunların elektrik gibi maliyetleri olacak. Yani o bot çalıştığı zaman atıyorum çalışma başına para ödeyeceksin. Çünkü arkada onu çalıştıran bir makine olacak. Şu anda da öyle yani. Hani atıyorum mesela sesli çeviri, görüntüyü işleyip metne çevirme, onu başka bir dile çevirme. Bunların hepsi mesela elektrik, doğalgaz gibi faturaları olacak. Ama botları tıkır tıkır bağlayıp kullanabileceksin. Hem asistan olarak, hem şirket hizmeti olarak, hem yardımcı olarak, hem destek elemanı olarak bir sürü şey için bunların hepsini kullanacağız ve bence orası çok efsane. Ha, kandırılır mıyız bilmiyorum. Yani Bager'le mi konuşuyorum, Bager'in otopilotuyla mı konuşuyorum falan. O da fena fikir değil. Yapılabilir. Benim çok işime gelir mesela otopilotu bağlasam bayağı, hani hepimiz diyoruz ya kendimden 3 tane yapsam da işte birisi.
Tam aslında bir sürü verse olursa onlardan her birine bir tane şeyini, versiyonunu atabilirsin. Birinde otantik <laughs> versiyonun olur. Kendin olursun.
Tehlikeli.
Sen şair yazmış adamsın yapay zekada, o yüzden <laughs> ben Meta'da da böyle bir şey bekliyorum, çıkış bekliyorum senden.
Evet, evet. Ya çok ya şey tehlikeli geliyor bana. Şimdi bir tane makine vardı. Ben bu Deniz Yılmaz'ın işte el yazısıyla şiirleri yazıyordu ya robot.
Evet.
Bir tane Amerika'da bir girişim vardı.
O haberleri okutturuyordun sana, değil mi? Yani başta öyle başlatmış.
Yok, o başta öyle. Başta Posta Gazetesi şeyleri, haberleri okuyor falan.
Ona göre duygu geliştirip ona göre şiir yazıyordu.
Evet, şiirleri yazıyordu. Şimdi o sırada Amerika'da bir tane Bond diye mi ne bir startup vardı. Bayağı da yatırım almıştı. O da benim yaptığım aynı el yazısı işi yapıyordu. Şunu yapıyor. Sen işte annene atıyorum mektup yazacaksın. Cep telefonuna SMS olarak yazıyorsun. Makine senin el yazınla kağıda yazıp annene onu mektup olarak yolluyor.
O kadar.
Ha, öyle. Şimdi benim yaptığım teknoloji de aynısı bu arada. Birebir aynısını yapabiliyor. Ama bana o kadar samimiyetsiz geldi ki hiç girmedim o alana. Neden? Çünkü yani bu tatsız bir şey ya. El yazıyla yazmayayım o zaman, anladın mı? Yani el yazımı yazacak kadar hassas gözükmek için onun numarasını yapmak bana tam tersine itici geliyor. Şimdi Türkiye'de de oldu. Şimdi ismini vermeyeyim. Bir firmanın işte yöneticisi işte kendi el yazısıyla yılbaşı tebriği yolladı bir sürü çalışanlara. İnsanlar ilk baktıklarında vay ne güzel eliyle yazmış dediler. Sonra biri dedi ki abi onun da robotunu tutmuş falan dedi. Anladın mı? Bir anda ters etkiye dönüyor bizde bunlar. O yüzden botumuzu yapmak tatsız sonuçlara gidebilir yani.
Aslında güzel bir şey söyledin orada.
Bilemedim.
Ben mesela teknolojide bazen dönüşüm yaşarken bazı şeyleri geride bırakıyoruz ya. Ben hep şey örneğini veriyorum. Ya işte bugün herhangi bir alışveriş merkezine gittiğin zaman bir marka gör. O markanın iç dizaynıyla onun online sitesi aynı değil.
Evet.
Eğer kafanda birebir dönüştürmek varsa dijitalde de aynı olması lazım.
Evet.
Koridorlar. Şimdi bu yani Metaverse'de de yaratılan ya işte Walmart.
Hmm.
Yani olmayacak, öyle olmayacak. Yani kimse gidip de bir avatarıyla 1980'ler grafiğiyle bir dükkanın içerisinde gezme tecrübesini aramıyor. Apayrı bir şey arıyor.
Ama dükkan bitecek galiba ya. Yani fiziksel dükkan, bak bu şey var. Eric Fukuyama'nın mıydı neydi? When the Machine Stops diye, makine durduğunda diye 1940'larda yazdığı bir hikaye var ve orada bir cümle geçiyor. Diyor ki eskiden diyor insanlar eşyalara gidermiş diyor. Ne kadar saçma diyor. Eşyaların insanlara gelmesi lazım diyor. Bak 1940 yani. Herkes mağarada yaşıyor falan böyle ve istediğin şey sana geliyor evine falan. Ve gerçekten yani bu daha doğru baktığında yani. İnsanların eşyalara gitmesi bir garip bir durum. O yüzden klasik bu mağazacılık bence bitecek bir şey yani. Bunun anlamı yok yani. Eşyalar farklı bir ilişki kurulması lazım. Yani bizim mağaza dediğimiz şey zaten son yüzyılın icadı aslında baktığında.
Değil mi?
Yani ondan önce var, çok az var.
Display yani şeyimiz var.
Evet.
Bir ara bir katalog şeyi çıkıyor. Özellikle Amerika'nın ulaşılmaz bölgelerinde mağaza açmayalım diye posta servisiyle anlaşıyorlar.
Hı.
Katalog gidiyor.
Evet.
Daha sonrasında oluşuyor.
Evet.
Ama muhtemelen dediğin gibi yani bazı şeyler geride kalırken ilk kurbanlardan bir tanesi olacak.
Tabii tabii. Yani
Zaten satışa dönme oranları da çok düşük şu anda fiziki satış dükkanlarının.
bence şey de bitecek. Sabit ürün de bitecek. Yani bütün reklam sektörü değişecek. Bu yani sabit ürün gerçekten birçok sektörde anlamsız.
Biraz daha açsana onu.
Şu gofret mi yapıyorsun? Bana göre yap ya.
Yani ben sana biyodatamı vereyim güvenli bir şekilde. Bana göre yap gofreti yani. Niye ben herkese standart verdiğin gofreti alıyorum ki yani? Bir o boyutta tüketmiyorum ben atıyorum. O şekli istemiyorum. Anlatabildim mi? Yani bir firma daha meta'yı şey anlamda kullanıyorum. Yani bir üst boyutta, bir kavramsal tarafta o işi yapabilir yani.
Tabii. Herkese kendi, ya ben mesela isim vermeyeyim, bir oyun oynuyorum akşamları.
Yani hiçbir... Hı hı.
Büyük oğlanla ben de. O oyunda mesela evim var.
Hı.
Yani spor yap, basket oynuyorum.
Hı.
Gidiyorum, evi var onun. İşte trofik şeyi var.
Hı.
Ödüllerin koyduğu şey var. Mutfağı var.
Hı.
Dediğin gibi işte bir şeyler yiyebiliyor, edebiliyor. Kişiye özel yapılabilir bu meta dünyalarda.
Evet. Tabii tabii.
O yüzden o reklamcılık aslında ellerini avuşturuyor bence. Yani yepyeni bir dünya, yepyeni bir <laughs> heyecan.
Evet.
Sektörü çok ciddi etkileyecek bir şey.
Şimdi 70'lerde bir Hollandalı mimar mutluluk üzerine, mutlu şehirler üzerine çalışıyor. Yani işin bittiği bir dünyada, işin olmadığı bir dünyada nasıl bir dünya olur? Yani mesela sandalye değil mi? Bütün sandalyeler niye birbirine benziyor? Aslında pratik bir sebepten benziyor. Üretimden dolayı benziyor. Şimdi Metaverse'de bütün sandalyelerin birbirine benzemesi kadar saçma bir şey yok aslında. Yani gerek yok ki. Anlatabiliyor muyum? Yani bizim oradaki algılarımızın tamamı endüstriyel devrimin getirdiği her şey yıkılacak. Geri dönenler olacak. Ya bunları karıştırmayalım, kafamız karışıyor şimdi. Kullanmak zor oluyor dediğimiz şeyler olacak ama bizim endüstriyel devrimden kalma masa, sandalye, bilmem ne, ayakkabı falan bunların hiçbiri anlamlı değil orada yani. Onu net söyleyeyim. Ha, biz avatar mavatar diyoruz da o vücutta takılmayacak insanlar. 2 gün sürer. İnsan vücudunda orada gezmen 2 gün sürer. 3. gün kuş olacağım, uçacağım, kedi olacağım, atlayacağım, kaplan olacağım bilmem ne dersin yani.
Sıkılırsın.
Ya da robot olursun bilmem ne olursun.
Çok değişik yerlere götürdü sohbeti gerçekten. <laughs> Ama bu çok yani şimdi biz ne diye açtık sohbeti? İnsan teknoloji etkileşimi. Sen burada şeye götürüyorsun yani insanın bu fiziki dünyada yapamadığı her şeyi yapabileceği bir yere gitme ihtimali ve bunu da görsel olarak algılama ve hissetme ihtimali diyorsun.
Evet. Tabii.
Biz mesela bazı kurumsal şeylerde, uluslararası şirketlerle bazı projeler başladı şimdi. Bu dijital ikiz konuşuyorlar. Diyor ki ben 7/24 açık olan mekanımı yaratmak istiyorum.
Hı.
7/24 açık olan chatbot ya da işte human botlar olsun.
Hı hı.
Benim ticaret yaptığım işte Hintli müşteri benim buradaki showroom'uma gece de gelsin.
Hı hı.
İnsan şeyini kaldırıyorsun ortadan.
Hı hı.
Etkileşimini kaldırıyorsun. Tasarımını yeniden yapayım diyor. İşte kat izni vermiyorlar diyor. İstediğim gibi showroom yapamıyorum diyor.
Hı hı.
Uçayım diyor. Gökdelen şeklinde yapayım diyor. İnsan tiplemelerini bir tanesi şey dedi. Ya gelen coğrafyaya göre aksan ve tip değişsin dedi.
Hı. Mesela.
Yani uçuk noktalar.
Evet, bence bir sürü şey var orada. Yani reklamın değişeceği bambaşka yerler var. Bak çok spekülatif bir örnek vereyim mi? X konusundaki satın alma kararlarımı bir arkadaşıma bırakabileceğim.
Bu ne demek biliyor musun? Bütün reklam şeklini değiştiriyor demek yani. Yani diyorum ki işte benim işte yemekle ilgili konusunda karar almalarım, oradaki kıyafetle ilgili kararlarım Murat karar versin. Murat çok iyi şey yapıyor diyeceğim. Bu reklamın nasıl değişeceğini düşünsene, Metaverse'te benim bütün kıyafetlerimi sen alıyorsun.
Şu anda mesela influencerların etkisini bir yüzle falan çarpıyorsun orada. Yani meta influencerların yaratacağı
Aynen öyle. Aynen öyle. Mesela bambaşka yerlere gidiyor. Yani mesela çünkü fizikseldeki gibi bir şey değil bu yani. Hani saniyede, sıfır saniyede icat yapıp hemen herkese yayabiliyorsun yani. Ki burada biz statik objeleri düşünüyoruz başka. Hareketli, parametrik objeler, cihazlar falan için bile bu geçerli. Aslında bir sürü şey olacak orada. Dolayısıyla şey yani orada bir çok alan çıkacak oynayacağımız. Yani şu anda bu dediklerim böyle spekülasyon başları. Ama şunu söyleyeyim, bunların hepsi çalışıldı neredeyse. Yani geriye dönüp dedim ya işte 70'lerde bilmem kim onu çalıştı, şu bunu çalıştı var. Tak diye çıkartırız oradan o bilgeliği.
bilgileri.
Oradan üzerine oynamaya başlarız aslında.
Ben bunu ilk ya 2018 ya 2019'da Magicverse diye duydum mesela.
Hmm.
Bu Magic Leap şirketinin isim olarak koyduğu Magicverse. Çok güzel bir çizimleri vardı.
Hmm.
Fiziki dünya, dijital dünya ve dijital dünyanın ilk yapılacak şeyler diye tanımladıkları alanlar vardı. İşte iletişim yapılacak, sağlık yapılacak, işte well-being dedikleri işte kişisel sağlıkla alakalı kısımlar yapılacak diyor.
Hmm. Hmm.
Oyun diyor, sanat diyor. Yani oturmuşlar yazmışlar. O zaman daha çok böyle prototip aşamasındaki ürünlerinin kullanım alanlarını belirlemişler aslında. O üründe yani çıktı, çok tuttu, tutmadı ayrı bir spekülasyon.
Hmm.
Ama güzel bir kafa oluşturmuşlar. Güzel de bir kavram aslında. Yani Metaverse'den daha güzel bir kavram. Magicverse dediğin şey. Sihirli bir dünya. Ama demin o saydığımız o 5 büyük, belki 4 olur, 6 olur. Onlardan bir tanesinin söylemesiyle bir anda biz bugün burada konuşuyoruz. En hiç ummayacağımız yerdeki, hiç ummayacağımız muhafazakarlıktaki iş modeli yürüten bir şirket, yani dijitalleşmeye karşı koymuş bir şirket Metaverse sorabiliyor.
Hmm.
Hiç ummayacağımız sanatçılar şarkı <laughs> söyleyebiliyorlar Metaverse partilerinde.
Tabii.
Yepyeni bir kırılma yaşıyoruz.
Evet, çok güzel. Ben bayılıyorum o partiler mesela konserler için çok güzel bir alan bence. Yani evden oturup bir konsere girmek, orada müziği dinlemek, zıplamak, hoplamak insanlarla oyun oynar gibi yani. İşte Fortnite'daki konserler gibi. Çok çok zevkli, çok güzel yani. Tekrarını dinleyebilmek. Düşünsene ben konsere 2 saat geç kalıyorum, baştan başlıyor, tam benim gibi kalabalığın içindeyim. Yani bu muhteşem bir şey mesela.
Ucu yok ya.
Tabii tabii çok eğlenceli bir sürü format.
Ucu yok. Düet yapalım beraber diyorsun falan.
<laughs> Olabilir tabii tabii yani bunların hepsi açık aslında yani formatta.
<laughs>
Öyle bir bilet alırsan ona göre yani. Onun paranısını ödemen lazım <laughs> sadece. Düet biraz pahalı abi.
Peki sahiplik mi, ulaşmak mı sence Metaverse'deki en kritik şey olacak?
Ne demek? Biraz daha açsana.
Bir şeyi satın almak mı? Yoksa deminki söylediğinden aklıma geldi. Bir şeye bir limitli süreyle tecrübe edebilme hakkına sahip olmak mı önemli olacak?
Ha yok tabii limitli süreyle tecrübe etmek. Ya bizim nesil sahip olmak ister ya. Sahip olmak garip bir şey ya. Bir hata gibi yani. Hani yeni nesil o konuda bence daha rahat. Bilmiyorum. Yani benim gözlemim o bu arada. Atıp tutmayayım. Çünkü bunun psikolojide, insan psikolojisinde bir sürü şeyle karşılığı var. Sahip olmayı insan ister falan diye yetiştirildik. Hani bize öyle anlatıldı.
Evet.
Hep öyle yani. Ben çok emin değilim mesela. Yeni neslin sahiplikle ilgili öyle bir, yani şu anki en azından 15-25 arası konuştuğum. Daha gençlerde sahip olma var. 15-25 arası olanlarda bir sahiplik yok gibi. Yani çok okeyler. Var
Ben de biraz tecrübe ekonomisi öngörüyorum ben de.
birkaç şeyde varlar. Bazı şeyde tutuyorlar ama genelde şeyler.
Evet.
Tecrübe yani.
Evet. Daha kalıcı etki bırakıyor. Biraz meta dünyalar bize tecrübe ekonomisini de coşturacak gibi.
Evet, kesinlikle.
Süper oldu ya. Konu konuyu açtı.
Eyvallah.
Bugün Meta Talks'larımızın ilkini yaptık Bager'le. Bager gerçekten açılışta söylediğim gibi 10 parmağında 10 marifet, 10 konu, bunların hepsine dokunduk.
Estağfurullah.
Otursak sabaha kadar da konuşuruz. Vaktini ayırdığın için teşekkürler. Geleceğe yönelik çok değişik fikirler paylaştık. Bazıları şüpheciydi, bazıları fırsatçıydı, destekleyiciydi. Ama kritik nokta bu bir okyanus.
Evet.
Daha önceki teknolojik kırılımlardaki gibi bu okyanusun kumsalındaki insanlarız. Bir önceki okyanusta yüzdük de buraya çıktık. Biliyoruz 3 aşağı 5 yukarı insanların neler yapabileceğini ama tam olarak hangi fırsatlara çok hakim olamayabiliriz.
Hı.
Riskler belli ama dediğin gibi çok acele etmemek lazım. İyi gözlemlemek lazım. Kendimizi hazır hissetmek lazım.
Tabii.
Kurumlarımızı işte eğitim de dahil olmak üzere hazır hissettirmek lazım. Ondan sonrasında esnek bir şekilde adapte olmak gerekiyor.
Evet.
Değişik bir insan yolculuğunun teknolojinin amaç değil araç olacağı, belki de daha ciddi bir insan yolculuğunun çok başındayız.
Evet.
Adı değişecek muhtemelen. Metaverse olmayacak, yepyeni isimler gelecek ama çok keyifli, çok güzel bir sohbet oldu. Eklemek istediğin, son söylemek istediğin bir şey var mı?
Çok sağ. Abi şey diyeceğim işte her zaman aslında dediğim de bir laf. Yani teknolojiyi beyaz atlı prens muamelesi yapmak çok akıllıca değil.
Değil.
Bizim bir şeyler talep etmemiz ve bir dünya hayal etmemiz gerekiyor ki teknolojiyi ona doğru kullanalım. Bir de teknolojiyi bireysel rekabet üzerinden değil de daha sağlıklı bir topluluk oluşturmak üzerinden modellemek önemli. Yani teknolojide ben aldım, bak senden daha güzel arabam var, senden daha iyi telefonum var, senden daha iyi ceketim var üzerinden bir teknolojik değil de ya biz bir ev kurduk kabilemiz için, Güzel olduğu deneyebildiğimiz alanlara, yani tek toplum için teknoloji kavramı üzerinden gitmemiz, oralara bakmamız çok iyi olur gibi geliyor bu dünyada. Çünkü kaynaklar sınırlı artık, yoksa birbirimize gireceğiz. Toplum için teknoloji çok önemli.
Çok katılıyorum ona ya. Geride bırakmamız gereken şeylerden bir tanesi de bu teknolojik dönüşümde, yani bu kolektiflik.
Evet.
Süper. Teşekkür ederim vaktin için.
Ben teşekkür ederim abi. Çok sağ olun.
Türkiye'yi Bitcoin'le tanıştıran yeni neslin destekçisi BTC Türk, MetaTalks'u sundu.